Türk İşi Motovlog'dan herkese selamlar. Bugün altı yüz R R sahibi Şahin abiyle beraber ufak bir gazlayacağız, bir turlayacağız. Evet yavrum. Çıkalım. Buyursunlar efendim. Evde yatıyordum, tamam mı? Bugün günlerden pazar. Son oruç günü diyebilirim hani size. Videoyu ne zaman attığıma bağlı şimdi. Şahin abi mesaj attı. Kardeşim neredesin? Dedim abi evdeyim, yatıyorum falan. Çıkalım mı dedi. Dedim abi olur. Sanki ben de bu mesajı bekliyormuş gibiydim. Kral ya. İşte şimdi öyle bir Beşiktaş'a falan gazlayacağız. Bakalım inşallah yollar açıktır. Açıksa güzel gazlarız. Açık değilse yapacak bir şey yok. Tabii ki yetişemeyeceğiz. Bana bakıyor. Yetişebiliyor muyum diyor. <laughs> Şu mikrofonu ayarlayamadım ya, ona yanıyorum ya. Şimdi Şahin abi biraz da beni kollayarak gidiyor. Çünkü dört silindir gazlamasına acemi olduğum için temkinli gidiyor o da sağ olsun.
<laughs> Ah be otobüs, ah be abim. Bozdun bizi. Neyse biz de dörtlerimizi yakalım bari. Aynamda. <laughs> Oh be, ilaç gibi geldi be. Çok iyi geldi ha. Aa, orada bir M T L gördü. Bak şimdi salça olacak. Yani millet video böyle. Arada gaz açarız, arada kapatırız, takılırız falan kendi kafamıza göre. Kamera açık, güzel. Önde polis var. Trafik polisi hem de ya. Dörtleri kapatayım da. Yanlış anlamasın abimiz. Gel dedi reis. Yaktık dörtlere, geliyoruz bakalım. Aman. Taksici çıkarttı orada kafayı da.
Ya böyle ufak ufak gazlamalar yapmak iyi oluyor ya. Her zaman tek başıma nereye kadar abi? Biraz da dört silindir gazlamasına alışmam lazım. Hani tek başıma değil de başka kişilerle falan. Ne oldu? Bir, bir şey yaptı ama ona. Aa, yarışıyoruz mu? <laughs> Az kalsın giriyordun arkadan ha.
Bana mı?
Aynen, o öndeki adam yüzünden yandı.
Kadın mı? Kadın mı geri zekalı?
Ah be abim, ben öyle yapamıyorum. Yani henüz. Baksana nasıl yan veriyor ya.
Şehir içi yetişemiyorum abi. Düz yol olsa makas falan bir türlü yetişirim de bu yollarda hayatta yetişemem. Ben geçemiyorum. Lan ben kaldım. Aa. Abi ne yapıyorsun?
Kötü bir haberim var. Freni kopardım.
Nasıl oldu o? Arka fren iptal şu an yani.
He.
Has ya.
Arka frensiz durdum işte.
Aa.
He.
Az önce mi düştü?
Ön frenle durdum.
Aa.
Yakın mesafede koptu ya. Fazla da abanmadım frene, bilmiyorum. Arka fren hiç abanmıyordum ben.
Vay arkadaş ya. Şimdi frene idarelik iki tane vida koyduk. Yani şu an test ediyor. Düşüyor mu düşmüyor mu diye. Gittiği yere kadar.
Fren de bir yere kadar.
Yani zorlamaya gerek yok. Beşiktaş'a gideceğiz şimdi, orada bakalım. Bir nalburdan falan bir şey bulabilirse uyduracak oraya. Ah be abim, bu adam böyle sakin gidecek adam mıydı be? Neyse. Ayda. Trafik polisi. Bir tane motorcuyu almış. Dominosçu galiba. Yok. Dominos kasklı olan normal motorcu. Ha, bunlar cana yakın bir abiye benziyor. Adam baksana araçta muhabbet ediyor. Aa, ne olmuş lan orada? İyi misiniz? Bir şey var mı? Eminsiniz değil mi? Ambulans çağırmayalım. Tamamdır, tamamdır. Geçmiş olsun.
Tahmin etmiştim buraya kadar gelebileceklerini. <laughs>
<gasps> Çünkü bir tık hızlı geçtiler öyle, agresif.
Adama diyorum ki abi diyorum var mı yardım edebileceğimiz bir şey? Diyor kardeşim yanınızdan geçerken siz bizi nazar ettiniz diyor.
<laughs> <laughs> Ayağını koyuyor. <laughs> Abi. Arka fren olmayınca adam ayağıyla destek alıyor. Abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Evet. Beşiktaş sahile geldik. Biraz takıldık ettik. Şimdi ayrılacağız. <laughs> Abi dikkatli git ha. Aman. Bunu evet olarak kabul ediyorum. <laughs> Aynaları açalım ya. Fotoğraf çekinmek için kapattım. Aynasız kullanmayalım. Ben de Deniz'le beraber gideceğim. Kendisi Rus. Ben de mi vereyim? <laughs> C B R beş yüz de güzel motor aslında ya. Hatta altı yüz elli F'ten önce C B R beş yüz düşünüyordum. Dedim ki bu da dedim yetmez bana. O yüzden gerek yok. <gasps> Ha, Romanya yazıyor mu zaten? Görmedim o.
Rusya'da şey yazıyor, burada rakam var.
Ha.
Farklı biraz.
Anladım. Evet, Deniz'e de ayrıldık. Şu an tek kaldım kanka. Tek tabancayım. Eve doğru gazlayacağım bakalım. Yok abi ya, sarmıyor vallahi, tek sarmıyormuş bak onu fark ettim. Şahin abi olsaydı şimdi arkasında der gel gel derdi, şuralarda kaçardı da. Tek sarmıyor ya. Ancak yol boş olduğu zaman sarıyor. Yok abi, sol şerit yemin ediyorum daha çok tıkalı ya. Bassana abi. Dörtlülere kapatabiliriz. Burada her zamanki gibi su var. Bütün motorun içinden geçen su bu zaten.
Neyse millet, bu gazlama merasimi de böyle olsun. Bunların tabii ki devamı gelecek. Makineyi aldık. Bir de şu mikrofonu düzeltebilirsem rüzgar olayını daha güzel olacağını biliyorum. Her neyse, bu videoda böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Tümseklere bak, vibratör gibi yaptı beni. Her neyse. Bu tarz videoların devamını görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın falan. YouTuber tripleri. Her neyse, hadi eyvallah.